Öldü.
Sizin çocuklar yavaş, bizde zulalar bagaj. Artık her şey döviz bazında like kristal.
Bir daha benim arkadaşlarıma sıkmayın lan.
Bende var büyük faraj, sardım üçlü çarşafa, tanıyamadım
Siktir git orospu çocuğu kaçtı.
Hepsi
arkadaş. Mermi bas, farkı var aslan. Yüzüm kapalı geldim Araf'tan.
Lan polisten kim fırlatıyor?
Konuşursan yanar kovanlar.
Oradan bak.
One shot one kill sanki ben Van Damme. Şehrim zor kurcalamadan. Sabah Chicago, bu akşam Manhattan. Gözümüz kara, korkumuz olmaz. Kan dökülecekken altın varaktan. Koştururum ama yorulmam. Yaptım 1 milyon global. Tüttü dumanlar, vurmam arkadan. Ekip şeytanın kulağına fısıldar. Olursun alabora, burası kapital. İstanbul bizim oğlum, lafını geri al. Size duman alamayan bile tatava yapar. Ales psikopat dostlarım like cannibal. Kilo kilo young babalak medelin. Uçuşlardayım takmadan pelerin. Para lazımdı ve vaktimiz yoktu. Koştum hıp hızlı like Hector Bellerin. Gelsin delsin ya da denesin, söyleyeyim çocuklar hakkını versin. Görmediğimiz ne kaldı bu yaşta, bu gözler artık korkar mı dersin? Bas, farkı var aslan. Yüzüm kapalı geldim Aras'tan. Konuşursan yanar kovanlar. One shot one kill sanki ben Van Damme. Şehrim zor kurcalanmadan. Sabah Chicago, bu akşam Manhattan. Gözümüz kara, korkumuz olmaz. Kan dökülecekken altın var aktan.
Lan oğlum bunlar.
Kafayı polisle 70'lik Sivas kulise. Çocuklar gezemez rahat, gözleri kan çanağı gibiyse. O da öğrenir matematik biraz kar yapabilirse. Dostlarım İstanbul'a sokmaz seni, yaptığım tantanayı bilse. Yaptım kapkara bir liste, attım çizik ustura gibi sert. Diyeceğim denksin bize sen yarram, 3 gün dayanabilirsen. Gelse ağır abiniz ne olur sistem ayılar birinden. Akşam şeritindeyiz yavrum eğer ayılabilirsen. Tatildeyim yatıyor para. Artım bir Afgan yok plaka. Gözümüz kara düşmüyoruz dara. Güldü tüm ailem, yoktu şaka. Sapladım ya büyük. Onun kaderi serçe, ben tarantula. Duman üfledim havaya arabika. Kafam atıyor arada like makina. Like makina.